Herkese selamlar. Ethernaut Görevleri serimizin 16. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde birlikte delegatecall fonksiyonunun nasıl çalıştığını iyice anlayıp sonra da bu preservation kontratını geçeceğiz. Şimdi delegatecall fonksiyonu daha iyi anlamak için hemen bir örnekte inceleyelim. Şu anda elimizde iki adet kontrat var ve bu kontratlar içinde sadece birer adet fonksiyon var. Bizim A kontratımızın içindeki fonksiyon delegatecall kullanarak buradaki B kontratını çağırıyor. Öncelikle bir sözel gidelim. Delegatecall fonksiyonu çağrıldığı kontratın üzerinde hiçbir şey değiştirmez. Ne demek bu? Biz mesela delegate call'la bu fonksiyonu çağırdığımızda buradaki value değeri asla değişmez. Yani biz bu value'yu değiştirmiyoruz. Kendi kontratımızın üzerindeki bir değeri değiştiriyoruz. Başka bir kontrat çağırıyoruz ama kendi kontratımızın üzerindeki bir değer değişiyor. Neden? Çünkü delegate call, delege fonksiyon. Oraya gitse de orayı değil bizi etkiliyor. Çünkü bizim delegemiz. Şimdi ama nasıl etkiliyor? Onu bir inceleyelim. Şu anda elimizde 3 adet slot var. 0, 1 ve 2. slotlar. B kontratında da number, sender ve value adında 3 tane daha değer var. Bizim delegatecall fonksiyonumuz gidip buradaki setFor'a giriyor. Delegate call fonksiyonunu çalışırken çünkü hep ABI encode with signature bu dizilim olur ve burada ilk verdiğimiz parametre istediğimiz fonksiyon ve içindeki değerin tipidir. Ve ikinci verdiğimiz değer de onun parametresi. Şimdi bu gidip setVar'a giriyor. Ardından buradaki value'yu değiştiriyor. Buradaki value'yu değiştirmesi, bizim kontratımıza bakıyoruz. Burada value değeri var mı? Yok. O zaman bir şey değiştirmiyor. Hayır. Buradaki en önemli ve anahtar nokta şu. Buradaki value'yu değiştirdiğinde 0, 1 ikinci slotu değiştiriyor. Yani bizdeki de ikinci slot değişir. Ben buraya gelip şuradaki slotu 0'ı silsem, bunun adını value yapsam bu gidip value'yu değiştirmez. Çünkü bu slot üzerinden gider. Yani buradaki üçüncü slot değişti mi? Buradaki üçüncü slot da değişir. Ben bunu daha önceden deployladım. Hemen gelin birlikte bir kontrol edelim. Buradaki B kontratını kopyaladım. Bunu daha iyi görmemiz için açalım. Bunu buraya yapıştırıyorum. Ardından buraya mesela 1, 2, 3 diyelim. Transact diyelim. Şimdi slot 0 hiçbir şey yok. Slot 1 hiçbir şey yok. Slot 2. Aha. Bu değişmiş. Daha iyi anlamak için bir tur daha deneyelim. Bu sefer gelelim buradaki value'yu silip onun yerine num yazalım. Bakın bu sefer biz slot 1'deki bir şeyi değiştiriyoruz. CTRL-S yapıp kaydedelim. Ardından gene ikisini de deployluyorum. Buradan B'yi kopyaladım. Açtık. Bunu buraya yapıştırıyorum. Bu sefer de 3, 2, 1 diyelim ve transact diyelim. Şimdi biz gittik buradaki birinci slottaki bir değeri değiştirdik. Bakalım slot 0 değişecek mi? Buna baktım yok. Buna baktım yok. Buna baktım ve evet değişmiş. O zaman buradan anlayacağımız şey şu. Biz delegatecall fonksiyonuyla başka bir kontratı çağırdığımızda o kontratın içindeki değişen slot bizde de aynen değişen slot olur. Bakın değişkenin ismi falan hiçbir şey bizim için önemli değil. Oradaki değişen slot bizdeki değişken slot olacak. Peki bunu anladık. O zaman gelin birlikte görevimize tekrardan bakalım.
Bu kontratta bizi sadece bu fonksiyon ilgilendirecek. Şimdi adım adım gidelim. İlk başta bir time zone one library diye bir şey tanımlamış. Bu bir adres. Buradaki adres bize hiçbir şey ifade etmese de bunun şu tarz bir kontratın aynısının başka bir adrese kopyalanmış vaziyetteki hali olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu time zone library 2 de aynı kontrattır. Sadece farklı bir adres. Buna bir delegate call fonksiyonu uygulamış. Burada bir tane set time signature var. Buradaki istediği fonksiyonu belirtmiş. Bir set time fonksiyonu olsun ve uint 256 alsın demiş. Ona da bir tane parametre göndermiş. Bunu da biz belirliyoruz. Güzel. Şimdi burada ilk adımda ne olacak? İlk adım fix. Bunu bir inceleyelim. İlk başta time one library'e, yani bu kontrata bir call yapıyor. Ve buradaki set time'ı değiştiriyor. Mesela burada 1 verdiğimizi, şu timestamp'in 1 olduğunu varsayalım. Buradaki 1'i değiştiriyor. Buraya girdi. Buradaki 1'i değiştiriyor. Hangi slotta değiştiriyor? Sıfırıncı, yani ilk slotta değiştiriyor. O zaman bizdeki değişen slot da bu olacak. Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Biz eğer gidip buradaki timestamp yerine kendi kontratımızın adresini verirsek ne olur? Bunu bir hayal etmeye çalışalım. Bunu daha iyi hayal etmemiz için hatta iki tane ekranı yan yana koyup örnek üzerinden gidelim. Evet, iki ekranı yan yana koyduk. Şu anda bizim cevap kontratımızla hedef kontratımız yan yana. Birlikte adım adım gidiyoruz. Bakın, bu soldaki bizim cevabımız. Ne yapıyoruz? Elimizde bir tane target var. Bu target ne? Bu kontratın bir anahtarı. Buradan anahtarla set first time fonksiyonunu çağırıyorum. Burayı çağırdım. Ardından buna bir adres tanımlıyorum. Şimdilik buralara hiç takılmayın. Buraya bir adres veriyorum. Kendi kontratımızın adresini veriyorum. Ardından bu gidip bu kontratı çağırıyor. Ve diyor ki al sen bu adresi. Bu adresi ne yap? Birinci slotundaki değere eşitle. Biz ne yapıyorduk? Az önce de gördük. Kendi birinci slotumuzdaki değeri değiştiriyoruz. Neyle? Bizim kontratımızın adresiyle. Az önceki örneğimizi hemen hatırlayın. Oradaki sıfırıncı slotta bir şey değişirse bizdeki sıfırıncı slotta da bir şey değişir. Hatta daha doğrusunu söyleyelim. Oradaki sıfırıncı slotta hiçbir şey değişmezken bizdeki sıfırıncı slotta bir şey değişir. Neden? Çünkü biz delegate call uyguladık. Şimdi bu artık bizim kontratımızın adresi oldu. Burayı aklımızda iyi tutalım. Biz aynı fonksiyonun içine tekrar çağırıyoruz bu set first time'ı. Bu sefer bu bizim adresimiz. Yani ne oluyor? Bir adrese delegate call yapıyor. Hangi adresi? Bizim adresimize yapıyor. Daha sonra bizim adresimizdeki set time fonksiyonu çağırıp ona gene bir değer veriyor. Hangi değeri veriyor? Bu sefer kendi cüzdan adresimizin değerini gönderiyoruz. Peki sonra ne oluyor? Bu adresteki, yani bizim kontratımızdaki set time fonksiyonu çalıştırıyor. Güzel. Ve bu set time fonksiyonu da bir owner'ın değerini değiştiriyor. Ha, owner kaçıncı slotta? Üçüncü slotta. 0, 1, 2. İndeks olarak da ikinci slotta. Ve bu neyle değiştiriyor? Bizim cüzdan adresimize değiştiriyor. O zaman bu kontratlarda ne olacak?
Üçüncüyü bizim cüzdan adresimize değiştirecek ve biz görevi tamamlamış olacağız. Hemen bir daha özetleyelim. Biz ilk başta kendi adresimizi gönderiyoruz. Kendi adresimizi gönderiyor. Buradaki 0. slottaki değeri bizim adresimizde değiştirmeye çalışıyor. Ama değiştirmiyor. Neden? Çünkü delegate call. Biz gidip burada kendi 0. slotumuzdaki adresi değiştiriyoruz. Ardından tekrar çağırdığımızda bu 0. slottaki adres artık bizim kontratımızın adresi olduğu için bizim kontratımıza bir delegate call oluyor. Bizim kontratımıza giriyor bu fonksiyon. Bakıyor. Neye bakıyor? Set time fonksiyonu var mı? Var. Burada. Peki bu set time fonksiyonuna giriyor. Ardından burada bu set time fonksiyonu owner'ı değiştiriyor. Owner kaçıncı slot? İkinci slot ya da üçüncü slot, anladınız. Bunu değiştiriyor. O zaman biz de gidip owner'ı değiştirmemiz lazım. Neyle? Verdiğimiz bu değerle. Bu değer neydi? Bizim cüzdanımızın değeri. O zaman biz de bunu cüzdanımızın değeriyle değiştirmiş oluyoruz ve görevi böyle tamamlıyoruz. Hemen birlikte bu deploy işlemini gerçekleştirelim. Burada MetaMask'ımı bağladım. Buradan kontratımızı kontrol ediyoruz. Ardından deploy diyoruz. Onayladık. Buraya şimdi bu kontratın adresini yazacağız. İncele dedik. Buradan konsoldan contract nokta adres diyerek buradaki adresi aldım ve buraya yapıştırıyorum. Ve atak diyorum. Onaylıyorum. Ve işlemim tamamlandı. Gelin birlikte kontrol edelim. Buradan submit instance diyorum. Ve ardından yine onaylıyorum. Ve görevimizi tamamladık. Ama bizim işimiz daha bitmedi. Gelin şu kontratı tekrardan bir inceleyelim. Burada üzerinde durmadığımız bir iki olay var. Bir, biz neden burada böyle bir uint 256, 160 gibi bir şeyler yapıyoruz? Şimdi ilk başta 256'nın nedeni belli. Çünkü biz bu set time değerini 256 olarak buraya tanımladığımız için, o kontratta da öyle tanımlı olduğu için bunu 256'ya çevirmek zorundayım. Peki niye biz bunu ilk başta 160'a çeviriyoruz? Çünkü Solidity'nin 8. versiyonundan itibaren artık adresler 256'ya doğrudan çevrilemiyor. Bunun yerine biz bunu 160'a çeviriyoruz önce, sonradan 256'ya çeviriyoruz. Bu aklınızın bir kenarında bulunsun. Ben açıklama kısmına o değişme, yani 8. versiyona geçiş dokunu da dokümantasyonda bırakacağım. Oradan da daha detaylı okuyabilirsiniz. Bir nokta daha var. Biz neden burada böyle bir interface kullanıyoruz? Biz normalde gidip bu Ethernaut üzerindeki bu kontratı aynen kopyala yapıştır yaparak da bu işi görebilirdik. Ama biz burada bir interface kullanmayı tercih ettik çünkü bu daha kısa. Peki bunun işlevi ne? Buradaki set first time fonksiyonunu çalıştırabilmemizi sağlıyor. Eğer bu olmasaydı buna mesela bir yorum satırı yapıp ctrl S diyelim, bir error alıyorum. Neden? Çünkü set first time diye bir şey yok. Halbuki normalde olması lazım. Bunu buraya kodladığımda bu error'ı almıyorum. Bunun da tek sebebi yoksa zaten fark ettiğiniz gibi interface'i deploylemiyoruz zaten. Ama buradaki at adresi kullanarak da bunun üzerine bir şey yapmadık. Bu sırf compiler error'ı engellemek için. Ve sonuçta görevimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu görevde birlikte delegate call fonksiyonunu çok iyi anladığımıza inanıyorum. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Kontratı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hoşçakalın.